<laughs> Açmıyor. Açmıyor ama. Aç ya. Açmıyor. Gitmiş evine. Evet. Ben de istiyorum seninle beraber burada oynayalım ama açmıyor. Evet. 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 Konuştum konuştum açmıyor. Evet söyledim açmıyor. Kızım açmıyor. Ben de söyledim. <laughs> Açmıyor. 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 Ben de söyledim açmıyor. Açmıyor. <laughs> Aç ya. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Evet. Evet. Kaç oldu saat bak. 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 Evet. Tamam ben de istiyorum <laughs> oynamak. Açmıyor adam evine gitti uyuyacak. Ama açamıyormuş. Gitmiş uyumaya git. Adam <laughs> gitmiş. Uyumaya gitmiş uyumaya. Burada ama adam zaten. Ama açmıyor işte, yok adam.
Aşkım gitti davulcu evine artık.
Gitti.